Herkese merhaba. Bugün örtü altı yetiştiriciliğinden bahsedeceğiz. Ama biz buna e, tül örtme işlemi de diyebiliyoruz. İlkbahar donlarından korunması için bir kumaş parçası örtüyoruz üzerine. Biz tül diyoruz ona. O tülü üzerine örtüp ilkbahar donlarından korunmasını sağlıyoruz. Karpuz yazın yetişen bir meyvedir. Karpuzun yazın sofralarımızda olması için herkes çok heyecanlı olur. Karpuzu da erken hasat edebilmek gerekir. Üretici erkenci ürettiği üründen bol kazanç sağlayabilir. Erkenci ürün üretebilmek için de örtü altı üreticiliği yapılır. Burada tül altı yetiştirme diye adlandırırız biz. Biz don kırağı örtüsü kullanıyoruz. Don kırağı örtüsü açık arazilerde bitkileri soğuktan, kırağı ve dondan korumak için kullanılan örtülerdir. Kırağı örtüsü hava aldırarak bitkilerin gelişimini olumsuz etkilemez. Aynı zamanda çiğ kırağı düşmesini önlemektedir. Rüzgar ve yağmurun zararlı etkisini azaltmaktadır. Don kırağı örtüsü çiğ yapmamaktadır ve ısıyı dört veya beş derece artırmaktadır. Zirai örtüler toprak ısısını korur ve tohum çimlenmesini hızlandırır. Bu da erkencilik sağlamaktadır. Mikroklima sağlayarak fotosentez için gerekli ışığı sağlamaktadır. Sürekli hava sirkülasyonu sağlayıp ısı ve nem dengesini koruyarak filizlenme ve kök gelişimine katkıda bulunmaktadır. Zararlı haşerelere karşı koruyucudur. Isıyı ve nemi tutma özelliği bulunmaktadır. Böylece dondan zarar görmemiş, yüksek verimli ve kaliteli meyveler elde edilmesine olanak sağlamaktadır. Tüllerin karpuza temas etmesi bizi karpuzu yakma tehlikesiyle karşı karşıya bırakır. Biz ilkbaharda karpuzumuzu dikerek fidelerin üzerine tül örtme işlemini dikimden hemen sonra yapmaktayız. Tül örtme işlemini gerçekleştirmeden önce demirlerle eğme yaparak yerlerini belirleriz. Daha sonrasında üzerine tülümüzü örteriz. Tül yaklaşık yüz on santim, yüz yirmi santim civarındadır. Hani siz kendi isteğinize göre seçebilirsiniz. Biz yüz on santim olarak kullanıyoruz. Tülümüzü e, o eğme yaptığımız tellerin üzerine iyice seriyoruz. Serdikten sonra kürekle iki taraflarından toprak atıyoruz. Normalde tek tarafının hiç açılmayacakmış gibi toprakla kaplanır. Diğer tarafı da ara ara açılacakmış gibi toprakla kaplanır. Biz iki tarafını da normal bir şekilde toprakla kaplıyoruz. Çünkü biz üzerini naylonla örtmüyoruz. Naylonla örtmediğimiz için de sera etkisi taşımıyor. Sadece donlardan korumak için birazcık sıcak tutuyor. beş altı derece daha sıcak tutuyor. Karpuzun daha iyi gelişmesini sağlıyor. Daha erken verim almamızı sağlıyor. Bu yüzden biz bu yöntemi tercih ediyoruz. Bunun makineleri de mevcut. Ama henüz bizim elimizde olmadığı için bu şekilde yapmaktayız.
İki tarafına da toprak attıktan sonra üzerini tamamen kapatıyoruz. Yani küçük bir sera olmuş oluyor. Sadece üzerinde naylon olmamış oluyor. Biz e, sulama yaptığımız zaman sulama esnasında kontrol ediyoruz. Bazen de hani büyüme sürecinin nasıl olduğunu, ne kadar ilerlediğini, hastalık var mı, herhangi bir sıkıntı var mı, her şey yolunda mı diye kontrol ediyoruz. Bu şekilde kontrollerini yaparak büyümesini izliyoruz aslında. Bizim üzerine örtü olarak kullandığımız materyal naylon değil, tül olduğu için aynı zamanda hava alması sağlanır. Bitkiyi hem dondan hem de zararlı güneş ışınlarından korur. Güneşin zararlı ışınlarının bitkilerle direkt temasını azaltarak güneş altındaki ömrünü uzatmaktadır. Bitki köklerinin ihtiyacı olan havayı temin ederek rahat ve sağlıklı gelişimini sağlamaktadır. Tül örtmenin donlardan korumanın haricinde bitkiyi sıcak tutma gibi bir avantajı daha vardır. Karpuz bitkisi daha çok sıcağı seven bir bitkidir. Daha böyle kurağı sever, fazla yağışlardan memnun kalmaz. Ee, bu şekilde olduğu için de çok sıcak tuttuğunda karpuzun daha fazla verim vermesini sağlar. Ee, daha çabuk verim vermesini sağlar. Daha fazla meyve vermesini sağlar. Bir de daha erkenden meyve vermesini sağlar. Tropikal olmayan ülkelerde ilkbaharda bile don veya şiddetli yağmur tehlikesi vardır. Bu şekilde daha erken dikim yapma şansı elde ederiz. Aynı zamanda ürünün beklenen zamandan iki üç hafta daha erken oluşumunu tamamlamasını sağlamaktadır. Karpuz dikimi videosunda size bahsetmiştik. Orada bölümlerimizi anlatmıştık sizlere. Hangi aşamalarda dikim yapıyoruz, hangi aylarda dikim yapıyoruz, ne zaman dikim yapıyoruz diye. Erken dikim yaptığımız zamanlarda tül örtme işlemini gerçekleştiriyoruz. Erken dikim yapmadığımız zamanlarda tül örtme işlemine gerek duymuyoruz. Çünkü havalar zaten ısınmış oluyor. Erken yetiştiricilik daha fazla masraf ve daha fazla emek gerektirir. Üretici erken yetiştirme yaparsa ürününü daha yüksek fiyata satabilir. Bu da masrafları kurtarmasını sağlar. Zamanını ve tarlasını daha iyi değerlendirir. Erken dikim yapacak üreticiler ona göre erkenci fideleri tercih etmelidir. Kendiniz yetiştiriyorsanız ona göre kendinizi ayarlamalısınız. Biz bu tülleri serdikten sonra, üzerinden belli bir süre geçtikten sonra tülün altında karpuzlar büyümeye devam ediyor. Havaların ısınmasıyla örtü altı iyice ısınmaya başlar. Karpuzlar da sıcağı çok seven bitkidir. Çok sıcak giden iklimlerde daha fazla hızlı büyür, verimli gelişir, erken meyve vermeye başlar ve çok daha fazla meyve verir. Ancak sıcak hava ile birlikte su ihtiyacı da artar. Biz bu örtü altı yetiştirme sisteminde damlama sulama sistemi kullanıyoruz. Diğer sulama yöntemleri örtü altı için uygun değildir. Örtü altında fazla sulama yapmak bitki için iyi olmayabilir. Hem havaların ısınması hem de fazla sulama yapılması rutubete yol açar. Bu durum hem yabancı otların artmasına hem de çeşitli hastalıkların oluşumuna sebep olur. Yabancı otlar malçlama naylonu altında kaldığı için belki biraz daha etkisiz kalabilir ama hastalık riski oldukça fazla olur. Ürünleri yakından takip etmek gerekir. Duruma göre hareket edilmelidir.
Belli bir zaman geçtikten sonra havalar ısındıkça, e, karpuzlarımız büyüdükçe örttüğümüz tülü üzerinden kaldırıyoruz. Çünkü e, tülü kaldırmadığımız zaman kolları yeterince uzamış oluyor ve tülün altında kalmış oluyor. Böyle kıvrılmış oluyor. Yani aslında tülü açın, beni bırakın gideyim bir dışarı dercesine böyle bir e, sıkışıklık yaratılmış oluyor. O yüzden bu zamanlarda tülü açmamız daha verimli olacaktır. Karpuz rahatlıkla kol mesafesine ulaşmış olacaktır. Biliyorsunuz karpuz üç dört metre kol uzunluğuna ulaşabiliyor. O yüzden çok sıkışık kalması meyvenin büyümesi açısından iyi değildir. Yani rahatlıkla büyümesini engellemiş oluruz. Tüllerimizin topraklarını tek tarafta kaldırıp diğer tarafa doğru yatırıyoruz. Sonra onun tüm topraklarını e, arındırıp aralarda boş bulunan e, üç seksen aralarına dikmiştik. O aralarda bulunan mesafelere yerlerine koymuş oluyoruz. Daha sonrasında çekerek çuvalları dolduruyoruz. Tek yılda değil, diğer birkaç yılda da kullanmış oluyoruz. Tamamen çürüyüp kopana kadar bunları kullanmış oluyoruz. Böyle olduktan sonra da kaldırıyoruz. Bugün sizlere karpuzda tül örtme işlemini anlattık. Genel anlamda örtü altı yetiştirmeciliği nasıl olur ondan bahsettik size kısaca. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Üretimle kalın.